Herkese merhaba arkadaşlar. Önümde iki adet elektronik kart görüyorsunuz. Burada büyük olarak görmüş olduğumuz kart bizim L C D televizyonun besleme kartı. Yani bizim televizyon içerisinde tüm besleme voltajlarının elde edildiği kart. Burada gördüğümüz elektronik kartı ise bizim çamaşır makinesi beyni dediğimiz elektronik bir kart var. Yani anakart çamaşır makinesinin. Burada bu iki kartı niçin sizlere gösteriyorum? Burada, e, bu kartları nasıl okuyabiliriz? Bu kartlara baktığımız zaman üzerindeki malzemeler nedir? Bunların isimlerini sizlere anlatmaya çalışalım. Bu üzerindeki malzemelerin ne işe yaradığını, bunların sağlamlık kontrolünün nasıl yapıldığını, tüm elektronik kartlar üzerine, e, baktığınız zaman bunları nasıl, e, yorumlamamız gerektiğini sizlere anlatmaya çalışalım. Yani bir elektronik kart dediğimiz zaman biliyorsunuz elektronik kartlar elektronik komponent dediğimiz, yani elektronik malzemelerden oluşan kartlardır. Burada her bir, e, elektronik kartın çalışma mantığı vardır arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımda bu tarz, e, videolar var. Örneğin bir anakartın, e, nasıl çalıştığı, işte bir Tikon kartın nasıl çalıştığı, bir, e, çamaşır makinesinin anakartının nasıl çalıştığını sizlere yorumlamaya çalışıyorum. Sizler de bir kartın üzerindeki bu kullanılan malzemelerin ne olduğunu, nasıl sağlamlık kontrolünün yapılabildiğini sizlere basit de olsa anlatmaya çalışalım. Elektronik komponent dediğimiz elektronik malzemeler nelerdir arkadaşlar? Sizin en fazla bildiğiniz ya da en sıklıkla duyduğunuz dirençler, kondansatörler, e, diyotlar gibi, transformatörler gibi malzemeleri tanıyorsunuz. Ama bunların dışında daha fazla kullanılanlar yine bobinler var. Bobinlerin dışında mosfetlerimiz var, transistörlerimiz var, sigortalar var, termistör dediğimiz malzemeler var, e, voltaj regülatörlerimiz var. Bu tarz, e, tüm malzemeleri, e, kartlar üzerinde, elektronik kartlar üzerinde bulabilirsiniz. Bunları arıza yaptığın zaman bunların sağlamlık kontrolü nasıl yapılabilir? Bunun, e, arızası nasıl çözülebilir? Basit mantığıyla sizlere anlatmaya çalışalım. Besleme kartı, e, şuradan görüyorsunuz bir hat ile, şuradan siyah bir hat ile ikiye ayrılmış. Burada giriş iki yüz yirmi volt giriş kısmımız. Burada D C voltaj çıkışlarının olduğu kısım. Burada zaten D C soketi var. Burada çıkış voltajlarının elde edildiği. Ve burada iki adet, e, floresanlara giden çıkış soketimiz var. Burası da invertör katı. Öncelikle biz daha çok bu besleme kartının, e, üzerindeki komponentlerin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi burada görüyorsunuz, öncelikle şurada çok fazla sayıda siyah malzemeler görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Hepsi birbirinden farklı. Bunlar bizim klasik yapıda bildiğimiz kondansatörlerdir. Buradaki kondansatörler üzerinde görüyorsunuz çizgili olan kısımları eksi kısımlarıdır. Diğer kısımlar da artı kısımlarıdır. Yani bunlar kutuplu kondansatörlerimiz.
Yine üzerlerine baktığınız zaman şurada görüyorsunuz kırmızı olanlar var. Bunlar kutupsuz kondansatörler arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz küçük olanlar mercimek kondansatör, yine kutupsuz kondansatörlerdir. Kondansatörler elektrik enerjisini depo eden devre elemanlarıdır. En kısa tabiriyle şu, aklınızda bu şekilde kalsın. Buradaki kondansatörler elektrik enerjisini depo eder. Aynı zamanda filtre elemanı olarak da kullanılıyorlar. Şimdi buradan gelen bizim D C voltajımız biliyorsunuz transformatörlerin çıkışlarından standby voltajı olarak çıkar. Ve bu kondansatörlerden filtre edildikten sonra diyot ve kondansatörlerden çıkışta filtrelenmiş, yani düzgün bir D C voltajı olarak çıkış besleme katına elde edilmiş oluyorlar. iki yüz yirmi volt alternatif akım buradan giriyor. Şurada görüyorsunuz sigortamız var. Sigorta burada güvenlik amaçlı kullanılıyor. Burada on beş amperlik sigorta kullanılmış. Bunları daha fazla cam sigorta olarak da görebilirsiniz. Ama burada bu şekilde kullanılmış on beş amperlik. Şunun her iki tarafında plastik malzeme içerisinde giriş bobinleri var burada. Şurada görüyorsunuz varistör dediğimiz giriş e, besleme katı için e, gerilim dalgalanmalarını engellemek için burada bir güvenlik amaçlı varistör kullanılmış devreye paralel. Ve daha sonra şurada yine kondansatörler var. Bakın arkadaşlar, iki adet kutupsuz kondansatör ve burada bobinimiz var iki adet. Bunlar biliyorsunuz elektromanyetik indüksiyon katıdır. Yani buradaki girişten gelen salınımları engellemek için kullanılan bir kattır burası. Beraber kullanılır. Burada yeşil olarak gördüğümüz arkadaşlar yine bunlar devrede sigorta amaçlı kullanılıyorlar. Buradaki term, e, termistör dediğimiz P T C, yani sıcaklık dirençleridir bunlar. Sıcaklıkla beraber direnci e, işte orantılı olarak değişen devre elemanlarıdır. Bundan sonra yine beraberinde şurada görüyorsunuz, e, şuralarda şu kahverengi olanlar bizim mercimek kondansatörlerimiz. Yani kutupsuz olanlar. Şurada mavi gördüklerimiz yine kondansatörler. Bu kartların üzerine baktığınız zaman malzemelerde C olarak görüyorsanız bunlar kondansatör işaretidir. E, T olarak yazmış. Mesela bakın T olarak termistör olduğunu anlıyoruz. D olarak yazarsa burada gördüğünüz bakın diyotları görüyorsunuz. Burada büyük olanlar yine diyotlar arkadaşlar. Yani bunların yine yapısına, kullanım şekline göre boyutları değişebiliyor. Buradaki diyota baktığınız zaman burada işaretinin katot yani eksi kısmı olduğunu, kutuplu. Burada da artı anot olan kısmını görürsünüz. Küçük olanlarda da aynı şekildedir. Ölçüm yaparken de buna dikkat etmek gerekiyor. İşte kondansatörü ölçebilmek için e, bu tarz ölçü aletlerinde bu biraz zor ama daha özellikli olan ölçü aletlerinde kondansatörleri de ölçebilirsiniz. İlk olarak diyot ölçümüyle başlayalım. Diyot ölçümü için ölçü aletimizin şurada görüyorsunuz diyot kademesi var. Buradan ölçü aletimi diyot kademesine getiriyorum.
Aynı zamanda buzzer işaretidir bu. Burada eksi prob, kırmızı olan artı probumdur. Buradaki diyotun çizgili olan kısmıma eksi probumu değdiriyorum. Şu şekilde. Artı olan kısma da kırmızı probumu değdiriyorum. Bakın burada beş yüz altmış beş gibi bir değer gördüm arkadaşlar. Bu problarımı ters çevirdiğim zaman yine diyodun ayaklarına değdiğim zaman herhangi bir değer görmemem gerekiyor. Her iki yönde değer görürsem zaten burada bunun kısa devre ya da bozuk olduğunu anlayabiliriz. Öncelikle şunu da not olarak ekleyelim. En sağlıklı ölçüm şekli buradaki elektronik komponent dediğimiz ya da malzemenin karttan e, ayrılarak ölçülmesi şeklidir. Yani bizim buradaki bazen sizi yanıltabilir. Buradaki malzemelerin ayakları birbirine e, bağlı olabilir ya da o anda birbiriyle devre içerisinde e, temas içerisinde olduğu için bazen ölçümler sizi yanıltabilir. En sağlıklı ölçüm şekli bunu devreden ayırarak dışarıda ölçmektir. Bu notu ekledikten sonra devam edelim. Bakın buraya yine e, tek yönde değer gördük. Burada büyük diyotlarımız var. Şurada görüyorsunuz. Yine burada eksili olan kısım, şurada çizgili olan katot eksi kısmına yine siyah probumu değdiriyorum. Artı kısmına kırmızı probumu değdirdim. Bakın farklı bir değer gördüm. Tabii ki bu değerler e, diyodun şekline ve e, yapısına göre değişebilir. Şimdi burada tek yönde bir değer gördüm. Diğer şekilde ekliyorum. Evet, bakın değer. Burada değişimin olma sebebi, yani bunu özellikle gösteriyorum size. Bakın biraz bekledim. Devre içerisinde olduğu için diyot o anda bir değer gördünüz ve bir, bir süre sonra bu değer kayboldu. Yani yine tek yönde değer görmüş oldum. Bir sonraki diyotu tekrar ölçüm yapalım anlayabilmeniz için. Bakın eksik katoduna eksi probumu diğerine değdirdim. Bakın üç yüz seksen beşli bir değer gördüm arkadaşlar. Bu sabit bir değerdir. Bu değeri görmem gerekiyor doğru polarma altında. Şimdi ters çeviriyorum problarımı. Burada değer görmemem gerekiyor. Bakın şimdi bir müddet bekleyelim. Evet, bakın herhangi bir değer yok. Direnci ölçebilmek için yine direnç ohm kademesi dediğimiz şöyle ohm kademesine getiriyoruz. Buradan direnci ölçebilmek için bakın mesela burada girişte sigorta amaçlı kullanılan dirençlerimiz var buralarda. Bunların omajları küçüktür. En küçük omaj değerini aldım. Ölçelim. Bakın buradan iki nokta iki ohm. Yani iki ohmluk küçük bir direnç olduğunu gördük. Sigorta amaçlı kullanılıyor. Buradan ölçelim. Dirençlerin üzerinde renk kodları vardır arkadaşlar. Bunların okunma şekli vardır. Her bir rengin karşılığı vardır. Siz bunların e, hesabını yaptığınız zaman aynı değeri ölçmeden de anlayabilirsiniz. Bakın buradan herhangi bir değer göremedim. Sizin dijital ölçü aletlerinde bunlar otomatik olarak buluyor ama buradan kademeyi bir nokta arttırdım. Yine göremedim. Kadememi arttırıyorum. yirmi K'ya getirdim. Evet. Tekrar arttırıyorum. Evet, bir değer. Bunu bulana kadar kademenizi arttırabilirsiniz. Evet, buradan iki yüz K'lık kademeyi aldığım için buradan arkadaşlar bunun yetmiş dört nokta yedi K'lık bir direnç olduğunu görüyorum. Evet, direnç ölçmeye devam edelim. Bakın şurada yine mavi dirençlerim var. Şurada görüyorsunuz. Buradaki mavi dirençlerin ölçümünü yapalım. Bunu yirmi K'ya düşüreyim. Bakın buradan ölçüyorum. Bir kademe daha düşüreyim arkadaşlar. Evet, bakın on üç ohmluk dirençler olduğunu görüyorum. Diğer, tüm dirençler aynı değerde burada. Bir alttaki direnç yine on üç. En alttakini ölçelim. Evet, yine on üç ohmluk bir direnç. Şurada yine mavi dirençlerim var. Bakın şurada yine farklı dirençlerim var. Şuradan ölçelim. yirmi K'ya alıyorum. dört nokta altı K'lık bir direnç olduğunu görüyorum. Şurada bir direncim var arkadaşlar. Ölçüyorum. dokuz nokta sekiz, yani yaklaşık on K'lık bir direnç olduğunu görüyorum. Yani direnç ölçebilmem için ölçü aletimi on kademesinde getirip buradan dirençleri ölçebiliriz. Burada zaten üzerindeki renk kodlarını okuduğunuz zaman bunun karşılığının aynı değeri vermesi gerekiyor. Evet, diyotun ölçümünü gösterdik. Direnci de gösterdik direnç kademesinde. Tekrar diyot kademesini alayım. Transistör ölçümünü göstereyim arkadaşlar. Transistörler üç ayaklıdır. Örneğin şuradan size bir transistör örneği göstereyim. Bakın burada görüyorsunuz, şuradaki elektronik kartımızda epeyce bir transistör var arkadaşlar burada. Örneğin transistörlerden bahsetmiştik. Şurada bakın mesela bir adet şurada burada kullanılan bir transistörümüz var. Şurada görüyorsunuz. Şurada bir adet transistörümüz var. Transistörler üç ayaklıdır arkadaşlar. Anahtarlama elemanı. Şimdi bunun kontrolünü yaparken yine transistörün burada ölçü aletimiz yine diyot kademesinde. Örneğin burada eksi probumuzu sabit tutalım ayağına. Diğer ayağının bir tanesine değdiriyoruz. altı yüz yirmi dokuzlu bir değer gördük. Siyah sabitken kırmızıyı diğer ayağa değdirdik. altı yüz otuz gördük. Büyük gösteren ayak arkadaşlar, şu ikinci ayak altı yüz otuz gösteren emiter, altı yüz otuz üç gösteren emiter ve diğeri ise altı yüz otuz bir gösteren, bu da kolektör arkadaşlar. Bu sabit olarak değişmeyen ise base'i gösteriyor. Yani ortak uç negatifi ise P N P transistör olduğunu anlarsınız. Bu tarz transistörlerin ölçümüyle ilgili daha detaylı videoları, e, YouTube kanalımda var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz transistörlerle ilgili daha detaylı. Şuradaki malzemenin üzerine baktığınız zaman zaten şurada e, K I A yetmiş sekiz yazıyor. Bunun e, özelliğine baktığınız zaman bunun voltaj regülatörü olduğunu anlarsınız. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Kart üzerine baktığınız zaman üzerindeki kodları okuduğunuz zaman bunun hangi malzeme olduğunu anlayabilirsiniz. Yani tanımasanız bile. Örneğin bakın buradaki diyotlarda D ile ifade edilmiş. Trans-, transformatörlerde T R olarak, transformatör olarak gösterilmiş. Yine e, MOSFET'lerde, yine MOSFET'lerde bakın burada Q olarak gösterilmiş. Yani tüm elektronik kartların üzerinde aynı ifadeleri görürsünüz. Yine bakın burada çamaşır makinesinden çıkartmış olduğum bir anakarta baktığınızda şurada çok fazla transistör görüyorsunuz. Bakın şunların her biri transistör üç ayaklıdır. Anahtarlama elemanıdır transistör, biliyorsunuz. Küçük akımlarla büyük akımları kontrol eden devre elemanıdır. Buradaki transistörlerin her biri Q olarak gösterilmiş. Yani az önce dedim ya burada bir MOSFET var dedim. MOSFET'i de Q olarak gösterilmiş. MOSFET zaten transistörün gelişmiş e, olan şeklidir. Bakın buradaki MOSFET'i de Q olarak göstermiş. Buradaki transistörü de Q olarak ifade etmiş. Yani siz Q ifadesini gördüğünüzde bunu transistör çeşidinin olduğunu anlarsınız. Burada bakın dört yüz yetmiş iki K yazıyor. Bunu ilk bakışta mesela bir direnç olduğunu görürsünüz, zannedersiniz. Ama yanına baktığınız zaman L bir yazıyor arkadaşlar. Bu L bir bunun bir e, omaj değerli, yani bir bobin olduğunu anlarsınız. Yani buradaki e, hangi e, kodlamayla yapıldıysa on, oradan L'yi gördüğünüzde bunun bobin olduğunu anlarsınız. Bakın yani hangi elektronik karta bakarsanız bakın yanındaki ifadelerden ne olduğunu anlarsınız. Bakın şurada mesela şurada bir e, O P yazmış, optokuplör olduğunu anlarsınız. Optokuplör. Entegrelere yine Q olarak ifade etmiş. Dirençler R. Yani siz buradaki bakın buradaki röleler var. Röleleri arkadaşlar R L olarak göstermiş. R L zaten relay dediğimiz rölelerin olduğunu anlayabilirsiniz. Burada röleler var. Yani burada bakın iki adet mavi olan kutupsuz kondansatörlerimiz. Yine de burada mavi olan görüyorsunuz. Yine varistör var. Yine aynı devrelerde kullanılan. Bakın V D R yazan e, gerilim kontrolü bir direnç var burada. Diyotlarımız var. Yani sizler e, bakın şu renkli olanlar her biri üzerinde renk kodları olan dirençlerimiz. E, zenerlerimiz var. Zenerde bir diyot çeşididir arkadaşlar. Yani tüm bunlara böyle baktığınız zaman hangi malzemenin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Anlamadığınız malzemeleri dediğim gibi yanındaki e, kodlanmış harfleri okuduğunuz zaman onun da ne olduğunu anlayabilirsiniz.
Örneğin bakın burada dediğim gibi az önce bir bobin olduğunu söyledim. Bu bobinin omajına bir bakalım. Yine omaj yani direnç kademesini aldım. Buradan bakalım. Evet bakın arkadaşlar dokuz ohmluk bir omajı olduğunu görüyorsunuz buradaki bobinin. Bakın dokuz ohmluk bir omajı olduğunu görüyorsunuz. Bobinlerde belirli bir omaj görmeniz gerekiyor. Transformatörlerde de aynı şekilde. Trans- rölelerde de aynı. Hepsinde belirli bir omaj olması gerekiyor. Dediğim gibi yani tüm elektronik malzemelerin sağlamlık kontrollerine bakarak bunları e, takip edebilirsiniz, bulabilirsiniz. Öncelikle malzemeleri tanımak yeterli arkadaşlar. Malzemeleri tanıdıktan sonra bunların e, çalışma prensibini bilmeniz gerekiyor. Çalışma prensibini bildikten sonra e, ayaklarını bulup işte omajsa omaj, işte diyot kademesinde ise diyot kademesinde ölçerek bunların sağlam olup olmadığını anlayabilirsiniz. Dediğim gibi tüm elektronik kartlarda kullanılanlar genelde aynıdır. Bakın mesela şurada bizim e, köprü diyotumuz var arkadaşlar. Şurada kullanılan, bakın şurada köprü diyotumuz var. Köprü diyotu biliyorsunuz dört tane diyottan oluşuyor. Bakın şu alt ayakları bizim dört adet e, diyot olduğunu gösterir. Diyot nasıl ölçüyorduk? Diyotu diyot kademesine getiriyorduk. Köprü diyotumuzun eksi probu değdirdim katoduna. Buraya değdirdim, beş yüzlü bir değer gördüm. Birinci diyot. İkinci diyodumuzu bulduk. Daha sonra şuraya geliyorum. Şurada üçüncü diyotumuz. Eksi katodu değdirdiğim zaman dördüncü diyot. Yani burada köprü diyodumuz dört tane diyottan oluşuyor arkadaşlar. Dördünün de çalıştığını bu şekilde anlayabiliyoruz. Köprü diyotun şuradaki gördüğümüz siyah olan köprü diyotun çalışma mantığı bu sağlamlık kontrolü. Dediğim gibi bobu, bobu, buradaki bobinlerin uçlarına değerek belirli bir omaj görmek gerekiyor. Bakın şurada mesela bobinlerimiz var. Şuradaki bobinlerimizi bir bakalım. Çevirdiğimiz zaman bobin uçlarımız şuraya denk geliyor arkadaşlar. Şuradan ölçü aletimi yine ohm kademesine omaj değerini alıyorum. Şöyle küçültelim. Biraz daha küçültelim. Evet bakın arkadaşlar. Direnç kademesini aldım. Bobinin uçlarını ölçüyorum. Bakın. bir nokta bir ohm. Burada diğer bobin ucuna bakalım. bir nokta bir ohm. Yani ölçmek istediğim şurası arkadaşlar. Şuradaki bobinler belirli bir omaj değeri gösteriyor. Bakın iki adet sargı var içerisinde. iki de burada dört adet sargı var. Her biri ayrı uçları var. Çevirdiğim zaman iki uç buraya denk geliyor. bir nokta bir omaj. Burada da bir direnç kademesinde bir nokta bir ohm'u gördüm. Diğer bobin uçlarına bakalım. Ee, diğer bobin uçları da burada arkadaşlar. Bakın L yazıyor zaten. Bobin olduğunu görürsünüz. Bakın bir nokta bir. Diğer bobini de ölçtüğümüzde Bakalım bir nokta bir. Yani bobini ölçerken direnç kademesinde, küçük direnç kademesinde şu bobinleri ölçebiliriz. Mesela burada varistör demiştim size. Şuradaki varistör. Bu varistörün bir direnç çeşidi olduğunu söyledim. Bunu da ölçelim direnç kademesinde. Şu varistörü çeviriyorum. Bakın şu arkadan şurası. Bakalım tekrar. Evet, şurası varistör arkadaşlar. Direnç kademesini büyütüyorum biraz. Şurayı ölçelim. Burası sigorta fuse yazan. Şurası direnç diyor. Bir kademe küçültelim. Tekrar büyütelim. Evet arkadaşlar. Bakın. En büyük kademeyi aldım. bin dört yüz elli bir nokta dört megaohm arkadaşlar. Bakın buradan görüyorsunuz. Buradaki varistörün ölçümünü de direnç kademesinde yapıyorum. Şurada bir termistör var. Bu da direnç kademesinde ölçebiliriz. Çevirelim. Bakın şurada termistör işareti var zaten. Direnç kademesi yirmi K'ya aldım. Bakın. Şurada T H yazan bizim termistör, yani bir direnç çeşididir bu. Küçültelim. Evet bakın arkadaşlar. dokuz ohmluk bir direnç olduğunu anlıyorum. Buradan termistörü. Bunu da direnç kademesinde. Bunlar hep direnç çeşidi olduğu için termistör, işte V D R dediğimiz bu kısımları direnç kademesinde ölçeriz. Diyot transistör dediklerimizi diyot kademesinde, transformatör ve e, bobinlerimizi, transistör, bobin ve transformatörlerimizi e, yine ohmaj kademesi dediğimiz direnç kademesinde ölçeriz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yani anlatmak istediğim şuydu arkadaşlar. Yani bir elektronik karta baktığınız zaman malzemeleri tanıdıktan sonra çalışma prensibini bilmeniz gerekiyor. Her biri hangi kademede ölçülüyorsa bunu bildikten sonra sağlamlık kontrolünü bu şekilde adım adım yaparak bulabilirsiniz. Evet, herkese teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler.